Merhabalar. Bu videoda XFX'in 6700 XT modeli ve Gigabyte markasının GTX 1660 modelinin Ethereum mining performansına bakacağız. Bunun yanında kartların hangi ayarlarda çalıştığını da göstereceğim. Genel olarak bakmak gerekirse 1660 27.1 MH veriyor. 6700 XT'de 47.17 yani 47.2 MH veriyor. Bu kartlardan 1660 77 Watt, 6700 XT ise 112 Watt güç tüketiyor. Ortalama olarak 185-190 Watt sadece ekran kartlarının güç tüketimi var. Bunun yanında sistem de elektrik tüketiyor ancak wattmetrem olmadığı için ne kadar tükettiği hakkında bilgim yok. Ancak en azından 200-250 watt olarak düşünmek doğru sonuç verecektir. Sadece kartlar 180-190 watt olarak gözükmekte. Sözü fazla uzatmadan ayarlarımıza geçelim. İlk olarak 6700 XT'ye bakmak gerekirse burada çekirdek frekansımız 1320, bellek frekansımız 2150, eksi %5 bir güç limiti uygulandı ve fan ayarı otomatikte sabit 47 derecede çalışmakta. Diğer kartımıza bakmak gerekirse şu şekilde hemen ona da geçiş yapalım. 1660 ise çekirdek tarafında eksi 200, bellek artı 960, %59 bir güç limiti uygulandı bu karta da. Fan ayarı ise %76'da ve yine otomatik fanda sabit 60 derecede. Bunların dışında sorularınızı yorumlarda belirtebilirsiniz. Hem Nvidia hem de AMD kart için hangi sürücüleri kullandığımı videonun altında belirteceğim. Ek olarak ayarları da paylaşacağım. Sorularınızı, tavsiyelerinizi, önerilerinizi yorumlardan ulaştırabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler.